Minecraft ama Tuna'yı Minecraft film karakterleriyle trollüyorum. Tuna, Hasan ve Pro Oyuncu ile beraber yapı kapışması oynayacağız. Fakat benim elimde mükemmel bir hile olacak. Bu çizim hilesiyle devasa build'ler yapacağız. Bu build'leri yaparken Hasan'la beraber Tuna'yı ve Pro Oyuncu'yu çok fena trolleyeceğiz. Sizler izlerken çok eğleneceksiniz. Eğer böyle videoları seviyorsan ve daha fazlasını istiyorsan hemen aşağıdan like at. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin adın ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda Hasan mı? Tuna ne yapıyorsun?
Ne oluyor abi?
Tuna ölüyor musun? İyi misin? Ne yapıyorsun? Bu ne?
Şimdi gel bakayım.
<laughs> Hasan şuna bak ya. Bu ne yapıyor? Gel bakayım falan diyor.
Ne bileyim abi, kimi çağırıyor bu?
Çaylak Tuna yine ne peşindesin?
Ya susun. Bak gelecek şimdi ağlayacaksın.
Ne gelecek oğlum? Böyle bir şey gelmez ki. <laughs> Sanki Wither çağırıyor ya. Şu tipe bak. Böyle mi çağrılır Wither?
Gel bakayım.
Aa! Tuna bu ne? Kaç çabuk kaç çabuk kaç çabuk kaç. Gerçekten geldi.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Yakala
Ne
Allah!
bakayım.
oluyor?
Allah! Ah, ah, ah. Oğlum Tuna başımıza neler açtın böyle. Aa! Arkadaşlar lütfen like atın. Bu çok güçlü. Hepimize saldırıyor. Like atarsanız eşya sayesinde onu yenebiliriz. Like at! Roket geldi. Gel lan buraya. Aa! Son anda biliyor musunuz? Yarım kalbim kalmıştı arkadaşlar. Tuna sen ne yapıyorsun bakayım? Bilmediğin bloklarla ver onları bana. Ver onları bana. Çabuk ver.
Sen ya al al.
Pro oyuncu nerede? Pro oyuncu nerede? Pro oyuncu gelsin. Pro oyuncu gelsin. Bu blokları ona vereceğim ve seni ona emanet edeceğim. Çünkü bugün yapı kapışması yapacağız. Oo! İşte bu arkadaşlar.
Oy!
Ama öncesinde kreatife geçmemiz lazım. Kreatif içinde abone tuşuna basın arkadaşlar. Abone olduğunuzda kreatife geçeceğiz. Oho, ben geçtim. Teşekkürler abone olduğunuz için. Evet pro oyuncu, şu eşyaları al. Sakın Tuna'ya verme bak. Bunlar sana emanet. Şimdi arkadaşlar anlatıyorum. Bugünkü yapı kapışmasında ne yapacağız biliyor musunuz? Tahmin et bakalım Tuna, sence ne yapacağız?
Koskocaman bir tane çiğ köfte yapacağız.
Aynen aynen, çiğ köfte. Bilemedin. Hasan sen söyle, sence ne yapacağız?
Bilir mi?
Oha, çok zekisin. O yüzden Hasan. Bilemedin, evet yanlıştı. Bu da yanlıştı.
Ya
<laughs> Kandırdım. Pro oyuncu sen biliyor musun bakalım söyle. O pro oyuncu yazıyor. Minecraft filmi mi yapacağız?
Minecraft filmi mi yapıyoruz?
Yani bildin sayılır. Minecraft filmindeki karakterleri yapacağız. Hem de en gerçekçi şekilde yapan kazanır. Oo, çok iyi olacak, çok iyi olacak. Hasan'la ben takım olacağız. Tuna'yla da pro oyuncu. Çünkü sen Tuna noob olduğun için yanına pro vermek istedik. Nasıl fikir?
Ya bak gel lan buraya.
<laughs> Ne?
Gel buraya.
Noobsun Hasan, noob değil mi? Yeni başladı Minecraft'ta. Çaylak diyoruz, boşuna mı diyoruz?
Ay ya ben 500 gazilyon yıldır buradayım. İnanmıyor musun?
Ha, 500 gazilyon yıl. Göreceğiz göreceğiz. Pro oyuncu sana emanet Tuna. 10 dakika süremiz var arkadaşlar. Yapı kapışması başladı. Hasan ben öbür tarafa gidecektim. Buraya dur, gel gel gel. Arkadaşlar sizin orada şey varmış. Gömü varmış. Lanetliymiş burası. O yüzden karşı tarafa geçin. Geç, tehlikeli.
Geç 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 geç.
Gel gel gel.
Geç geç.
Pro oyuncu diyorsun.
Buraya Yürü yürü yürü.
Yürüsene. Allah Allah. Şimdi Minecraft filminde neler var Hasan? Birinci olarak Steve var değil mi? O yüzden Steve'i koyuyoruz.
Yani evet.
Evet bloklarımızı koyalım. Steve'in bacağını yapıyoruz.
Şu an bacağı bitti. Kollarına geçtik. Oo, çok iyi oluyor bu build'imiz var ya arkadaşlar, mükemmel.
Abi ne yapıyorsun ya?
Sus sus. Karşı taraf build yaptığımı sansın diye böyle bir şey yapıyorum. <laughs> Aslında bende ne var biliyor musun? Bu Hasan çizim hilesi. Eğer ben bununla bir şey çizersem o çizdiğim şey gerçek oluyor.
Oh tamam, versene versene versene.
Allah valla. Sana mı vereyim? Ben çizecektim ama sen mi çizmek istiyorsun?
He.
Al bir tane de dur sana vereyim dur.
Sen...
İlk turda ne çizelim Hasan? Düşünüyorum düşünüyorum.
Ben düşündüm. Ben bir tane sarışın kız çizeceğim, bekle.
Ne kız oğlum? Dur dur ben kurt yapacağım, kurt. Minecraft kurdu var ya, Minecraft'taki kurt. Onun gerçekçi hali gelir belki buraya. Evet, ağız kısmını yapıyorum. Şöyle alt tarafı bu renkte olacak arkadaşlar. Hemencilik açık gri bir şöyle burun yapalım. Ondan sonra siyah şöyle bir burada bir beni olacak. Evet arkadaşlar, ben bir köpek çizecektim ama köpek hariç her şeye benzedi sanki. Hasan!
Efendim?
Ya sen köpek çizebilir misin?
Yok.
Baksana bu neye benzedi. <laughs>
<laughs> Diğer bacakları nerede? Şey çizmeye, perspektif çizmeye çalıştın herhalde de olmamış gibi.
Oğlum iki bacağı burada, iki bacağı da şu arkada.
Abi bu alet çalışmıyor gibi ha.
Çalışacak oğlum, çalışacak şimdi, böyle bekle. Kardeşim hile, ben buraya kurt çizdim. İşte gelmiş gelmiş buraya gelmiş. Şuraya bak.
O mu?
Evet evet bak işte. İstediğim gibi olmuş arkadaşlar. Çok gerçekçi değil mi? Şuna bak Hasan. Gözlere bak, buruna bak, ağza bak.
Bu yanlış abi. Bu yanlış.
Nesi yanlış oğlum? Kurt işte.
Sen iki bacak çizdin, dört bacak da gelmiş. <laughs>
Evet arkadaşlar, sizce nasıl olmuş bu build? 10 üzerinden puan verin. Sizin puanlarınızı merak ediyorum. Sonuçta benim için verdiğiniz puanlar önemli. Ben buna 10 üzerinden 7,5 veriyorum. Sen kaç veriyorsun sen?
Altısı var. Süt köpeğine benziyor yani.
6. Süs köpeği.
Kurta benzemiyor bence.
Oğlum bu Minecraft'ın filmindeki olduğu için öyle gerçekçi, anladın mı?
Ben film izlemedim, bilmiyorum. Samet abi ben senden daha iyi çizerim he.
Daha iyi çizersin. Ne çizeceksin?
Ne çizeceğim? City herhalde.
Ben de gülmek istiyordum ya. Sen çiz biraz gülelim yani. Bence çizemeyeceksin.
Öyle diyorsan öyle olur ama ben çok iyi.
Ben de ajanlık yapayım o zaman.
İyiyim dedim, iyiyim.
<laughs> Tamam, görünmez oluyorum.
Ajanlık yap.
Invisible yapalım. Brink. Evet arkadaşlar, görünmez olduk. Sakın yorumlarda yazmayın. Tuna zaten bilmiyor arkadaşlar. Yapı kapışmasını, Minecraft'ı bilmiyor. Bakalım neler yapıyorlar. Arkadaşlar Pro oyuncuya bakın, çalışıyor. Tuna da burada. Durun şimdi onlara bir sesleneyim. Tuna ne yapıyorsun?
Pro oyuncuyla ve build yapıyorum ben.
Hangi renk bulutlar?
Her renkten.
Her renkten rengarenk yapıyorsunuz yani.
Evet, doğru bildin.
Arkadaşlar şuraya bakın ya. Lan ben Tuna'yı görüyorum. Yaptığı build'i de görüyorum. Burada rengarenk bir build yok ki. Dur şimdi onu bir trolleyeyim de görün arkadaşlar. Yatağını kıracağım şimdi onu, izleyin izleyin. Heh.
Oh, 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 yatım güzel yatım. <laughs>
Tuna ne oldu? Ağlama seslerin geliyor.
Ya sana ne ya, Allah Allah. Her şeyi karışıyorsun be.
<laughs> Tamam, dikkatli ol Tuna. Daha çünkü çaylaksın. Samet abini kandırmaya çalışma, tamam mı?
Ya sus ya. <laughs>
<laughs> Allah, bunu Hasan anlatmam lazım arkadaşlar. Hasan! Hasan da iyi çizmiş.
Efendim?
Tuna'yı bir trolledim var ya, gülmekten altına edeceksin ya.
Neredesin?
Aa, buradayım buradayım bak.
Bak, buradayım.
Heh.
Buradayım.
Nasıl çizdim? Efsane.
Bakıyorum. Çok iyi olmuş vücudu falan da. Gözler. <laughs> Evet, kafası biraz komik olmuş Hasan.
Kafasını bir tık yapamadım o kadar.
O zaman alıyorum bunu. Bakalım. Oo, Hasan şuraya bak.
Oy! Oğlum mükemmel çizmişim be.
<laughs> Oğlum göbeğe bak, göbeğe.
Oğlum ben
<laughs> Dur içine bakacağım. Oo, Steve'in göbeğindeyim arkadaşlar. Çok iyi lan, bu ne böyle? Hasan aferin lan. İlk defa güzel bir şey çizmişsin ha.
bir şey değil, bir şey değil abicim. Çizimi de zaten demiştim ben sana.
Aynı filmdeki aynı karakter arkadaşlar. Şöyle yan yana koyalım editle. Görüyorsunuz değil mi? Aynı değil mi? Bence aynı, çok benziyor. Bu hileyle bizi hayatta yenemeyecekler, biliyor musun?
Yani abi sonuçta hile her zaman kazanırız.
Hatta onların boyutlarını birazcık böyle gidip trolleyelim mi? Hiç yetişemesinler bize. Baya fark atalım, fark.
Olur.
O zaman ne yapalım? Hasan bu fikre emin misin?
Evet abi ben çok güzel.
Oğlum göbekli Steve olduk ya. Sen de nasıl bu kadar küçük oldun?
Abi ben de aslında senin gibi olmuştum ama kafamı bastırmışlar benim.
Sen benim oğlum ol, tamam mı? Ben babayım, sen oğulsun.
Tamamdır.
Beraber gidip trolleyeceğiz. Minecraft'ın sahipleri geldi. Neler oluyor burada? Neler oluyor burada? Bu da ne böyle?
Ya siz kimsiniz be? Bunlar da kim? Allah Allah.
I am Steve. I am Steve. He is my son.
Aa, ne kadar tatlı ya. Ay.
Can you speak English? Can you speak English?
İngiliz, yes, hello.
Yes. Yes. Where are you from? Where are you from?
Pilav.
Pilav mı? Ya sen İngilizce bilmiyor musun? Adın ne senin?
Benim ismim Tuna. Evet.
Tuna, bu benim oğlum Hasiko.
Merhaba Asiko. Ne haber?
Oğlum konuş, konuşun, tanışın, arkadaş olun.
Ne haber?
İyi. Ama sesiniz çok tanıdık geliyor ama neyse.
Ay yok yok, sesimiz falan tanıdık gelmez. Hasiko. Pro oyuncuları da yanlış söyledim, yanlış söyledim. Bu kim?
Ne diyor abi?
Bunun adı ne? Bu senin adın ne?
Onun ismi Pro oyuncu bu arada.
Pro oyuncu mu?
Evet.
Benim Hasiko da produr. Hasiko göster yeteneklerini. Proluğunu göster.
Allah! Allah!
Aa,
Helal lan sana. Helal sana. İşte benim Hasiko'm be.
Pro oyuncuyu bırak be.
<laughs>
Beyefendi sizin adınız neydi?
Benim adım da Steve. O Hasiko, ben Steve.
Tamam anladık ama sen niye bu kadar şişkosun ve kafan Tofas kadar büyük ve basık?
Şişko muyum? Sen nasıl bize şişko dersin? Ben şişko muyum?
Evet bak görmüyor musun?
Ulan bize kimse şişko diyemez. Flint and Steel lan. Flint and Steel.
Oh! Aa, pro oyuncu kaç kaç.
Saldır Hasiko. Saldır Hasiko. Buldu yaktım, buldu yaktım, buldu yaktım, buldu yaktım.
Pro oyuncu kaç.
Kaç.
Saldır saldır saldır, kaç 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 kaç, kır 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 kır.
Kaç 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 kaç.
Kaç.
Allah. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Uhu!
Vallahi bayağı iyi oldu. Arkadaşlar iyi trolldü, iyi trolldü Hasan. Güzel güzel güzel, işte böyle.
<laughs> Görüyor musun pro oyuncu? Bütün seyirlerimiz yandı ya. <laughs>
Tuna ağlama sesleri geliyor da niye ağlıyorsun ya?
Ben biliyordum kimin yaptığı bunları.
Neyi biliyorsun ya?
<laughs>
Biz burada build yapıyoruz, Allah Allah. Tuna dikkat et çünkü yenileceksin. Hızlı yapmalısın. Yapı kapışması sandığın kadar kolay değil.
Ya ne diyorsun ya? Ben pro oyuncuyum biliyor musun? Aslında pro Tuna. Evet, pro Tuna'yım ben.
Aynen Proton'a göreceğiz birazdan. Arkadaşlar yeni build'e geçeceğiz. Bu sefer ne çizelim? Fikri olan var mı? Yorumlara bakıyorum, yorumlara bakıyorum. Demiş ki birisi Samet abi kereviz çiz. Ya kereviz ne alaka ya? Kereviz Minecraft'ta mı var? Hasan sen bak bakayım yorumlara ne yazmışlar?
Bakıyorum bakıyorum. Arı. Arı yazmış abi, arı.
Arı mı? Çok mantıklı Hasan. Gerçekçi bir arı yapabiliriz. Evet arkadaşlar. Arı dediğin hangi renk olur Hasan?
Mavi, beyaz, sarı.
Aynen aynen, mavi beyaz sarı olur.
Sarı.
Bir de siyah olur Hasan. Sarı siyah karışık yapıyorum. Hop çok güzel oluyor arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Mükemmel mükemmel. Şurada da ayakları olacak arkadaşlar. Şöyle ayakları. Oğlum bence çok iyi oldu ya. Şöyle bir de poposunu yapalım. Şöyle şurası da arka tarafı. Hasan bence çok iyi oldu. Şuraya da bir arı. Viz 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 yazıyorum. Oğlum çok iyi oldu. Şuraya bak Hasan, nasıl? Güzel değil mi? Evet arkadaşlar bakalım hilemiz çalışacak mı? Durut durut. Hasan! Uyan oğlum uyan.
Efendim. Oh.
Şu build'e bak. Şu build'ün güzelliğine bak.
Abi lan.
Arkadaşlar build'lerimiz gerçekten Minecraft'ın en iyi build'leri oluyor. Şuraya bakın. Steve, köpek, kurt ve arı. Hasan bunun içine bakacağım. Bakalım içinde ne var. Belki bal mal vardır.
Arı. Aa, arının beyni bomboş.
Bir şey diyeceğim.
He.
Sen kendi beynini onlara ver diyeceğim de yok. Aa!
2 artı 2 5. 6 kere 6 36. Dedim bu yolda kaldı. Hadi bakayım.
Hasan 6 kere 6 36 da 2 artı 2 5 değil.
Hadi çalışmam lazım.
<laughs> Evet biraz daha çalışman lazım. Şimdi arkadaşlar bir troll daha yapalım diyorum ben Hasan. Bu sefer de arıya dönüşelim mi, ne dersin?
Güzel.
O zaman şöyle dönüşüyoruz.
Beğendim ben bu fikri.
Gel, arıya dönüşmek için şöyle yapmamız lazım. Evet, 3 kere zıplıyoruz arkadaşlar. Arı! Ulik ulik ulik. Uy, arkadaşlar şuraya bakın. Dur bakayım ayrılalım. Heh tamam ben buradayım. Sen de arkamdakisin. Arı olup bunları sokmaya ne dersin? Vız vız yapalım. Gel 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 gel. Vız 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 vız. Arı vız vız vız.
Aa, bak bir dakika, ben fark etmedim onları. Aa, kaç kaç kaç.
Oğlum ne kaçıyorsun, biz arıyız ya. Sokmayacağız. Bal vermeye geldik. Bal istiyor mu bal?
Verin o zaman bal. Evet bal ver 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 ver.
Şaka yaptım, orada kal. <laughs>
Pro oyuncu. Bak bunlar normal arılar değil. Bunlar eşek arıları, anlamıyor musun?
Bize eşek arısı dedi ya. Ne konuşuyor bunlar?
Abi eşek maşek ayıp oluyor.
Silahları var. Hasan gel. Hasan gel, çaktırmamış gibi yap. Gel gel gel. Arı vız vız vız.
O ne sesiydi?
Vız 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 vız.
Duydun mu pro oyuncu? Selam.
Allah.
Ne oluyor, ne oluyor? O silah da ne?
Gidin lan buradan. Burası bizim yerimiz he.
<gasps> Ay çok korktuk değil mi Hasan? Korktun mu sen de?
Ben bayağı korktum açıkçası yani.
Ben de bayağı korktum. O zaman Hasan sen pro oyuncuyu, ben Tuna'yı uçuruyoruz, tamam mı? Uçuruyoruz. 3, 2, 1.
Tamam.
Şimdi gelin lan buraya.
Hadi.
Gel lan buraya.
Ne?
Allah!
Gel buraya gel.
Ne oluyor? Aa!
Uçuş vakti. Vay! Oğlum da ağır mısın lan? Tuna bu ağırlık ne böyle? <laughs> Hayır!
Bak osururum sana. Ve ölür.
Kesinlikle yapma onu. Aa!
Abi proje ne yapayım ben?
Git buradan. Git buradan.
Git hadi git git.
Git buradan. Kaç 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 Hasan, burnumun direği kırıldı. Oğlum troll yapacakken birazcık trollendik ama olsun, bence yine iyi korkuttuk.
Bak.
Osurmasını tahmin etmemiştim. Böyle yapacağını düşünmüyordum Hasan.
<laughs>
Oğlum ne biçim kokuyor bu, neymiş ya? Şimdi sen çiz. Ne yapalım bu sefer?
Söyle sen söyle.
Bence bu sefer pembe koyun yapalım Hasan. Pembe koyun yapsana lütfen lütfen, pembe koyun.
Pembe koyun mu?
Evet çizersin bence, kolay.
Başka bir şey yapsam olmaz mı?
Olmaz, neden Hasan?
Pembe koyun çizemem gibi geldi de bana.
Çizersin oğlum, Minecraft'ın en nadirlerinden. O yüzden pembe koyunu çizelim.
Bitiriyorum. Bitirdim. Baba.
Oo! Oğlum bunu sen çizmiş olamazsın. Kimi çizdirdin? Doğru söyle.
Vallahi ben çizdim.
Hazırsak koyuyorum. Da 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 da. Evet ben koydum.
Bakalım.
Ve
Ay gelmiş.
kulaklara bak, koyuna bak, pembe pembe. Bu Minecraft'ta kaç ihtimalle geliyordu Hasan, biliyor musun?
100 milyonda bir.
100 milyon, 1 milyon, 1 milyarda bir yani, böyle çok zor Minecraft'ta bunun doğma olasılığı. İçi de böyle geniş boyut parkur yapabiliriz. La içinde koyunlar var. Yemin ediyorum içinde pembe koyun var. Bakan çıktı.
Ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor?
Aa!
Ne oluyor?
Beyler, beyler biz yukarı çıkalım, siz halledin işinizi. Aa, çocuk yaptılar.
Beyler mi? Oha ne be?
Oha! Evet arkadaşlar, yani görmedik sayalım yani. Koyunlar arasında bir şeyler yaptılar. Ben de anlamadım. Anlık bir gelişme oldu yani. <laughs> Şimdi sıra bende Hasan. Ne çizeyim sence?
Abi gaz çizelim gaz. Minecraft'ta olan bir şey.
Gast mı? Ya beğenmedim ya Hasan. Başka bir şey söyle.
Nasıl ya? Keçi.
Keçi de olmaz. Böyle uzun yaşayan bir şey çizmek istiyorum.
Abi kaplumbağalar uzun yaşar.
Aa doğru. Ama benim aklımda müthiş bir fikir var. Hasan bu kaplumbağa normal bir kaplumbağa değil. Buraya bulut yapacağım Hasan. Bulutun üstünde yaşayan bir kaplumbağa yapacağım. Nasıl fikir? Yani gökyüzünde yaşıyor.
Mükemmel.
O kadar büyük yani. Şurada da yüzü var arkadaşlar. Tam bu şekilde. Şöyle gözlerini de yaptık. Çok iyi oldu ya. Ben çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Bulut üstü kaplumbağa. Evet Hasan şuraya bak şimdi, izle.
Bakalım.
Nasıl?
Wow.
Yani bulutun üstünde uçuyor yani, anladın mı? Hem uçuyor hem de kuyrukları falan var. Acayip bir şey oldu ya. Aa, niye gelmedi? <laughs> Minecraft'ta böyle bir şey yok mu Hasan? Niye gelmedi bu?
Abi. <laughs> Arkana bak arkana.
Ne gülüyorsun?
Oyun bunu abi hile bunu hiçbir şeye benzememiş.
Aa!
Böyle bir şey çizmiş.
Oğlum bulut çizdik, tavuk yapmış. Kaplumbağa çizdik, yeşil zombi yapmış.
Üstüne de zombi yapmış.
Tavuğun üstünde zombi. Harbiden güzel olmuş. Ya Hasan, aslında ben bunu çizmeye çalışmıştım biliyor musun?
Çok güzel gözüküyor lan. Allah Allah. Tavuk neredeydi?
Aynen, tavuk çık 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 yaptım. Yani içimden ben onu düşünmüştüm aslında. Şuraya bakın, şuraya bak, şuraya. Çok iyi olmuş, çok iyi olmuş. Tamam arkadaşlar, bu build'i beğendiniz mi? Ben bu build'e 10 üzerinden 8 veriyorum. Bayağı iyi. Hasan, bu fikre emin misin?
Evet abi tatlı koyun olduk işte. Biz sevecekler.
Evet, pembe tatlı bir koyunuz da. Severler mi sence bizi?
Ben olsam severdim bunu. Çok tatlıyım.
Arkadaşlar sizce de tatlı mıyız? Vallahi tatlı diyorsanız yoruma bir tatlı yazalım bakalım. Biz de tatlı tatlı gidelim. Hasan koyun taklidi yap, koyun taklidi yap. Merhaba arkadaşlar, ben Hasan.
Ya al işte.
<laughs> Tamam, şaka yaptım, şaka yaptım. Me me me.
Aa, aa ya.
Merhaba me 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 me.
Aa, orada da bir tane var.
O benim, o benim.
Neyse ben al götürüyor muyuz ya?
Oo. Oo. Hasan gel, Hasan gel, Hasan gel.
Götürüyorum seni.
Vallahi bizi sevdiler, gel.
Ama
Me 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 me.
pro oyuncu bunlar kurban için çok iyi görünüyor. Onlarla etli pilav yapalım mı?
Me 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 me. Hasan, Hasan, Hasan duydun mu?
Ne? Ne?
Kurban diyor, kurban da bize gelecek.
Ne?
<laughs> Kaçtı.
Kaç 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 kaç. Me me.
Abi, abi, kaç.
Allah Allah Allah. Kaç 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 kaç. Bizi et yapacak, pilavlı et yapacak. Normal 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 normal. Tuna, Tuna silah sesleri ne oluyor? Ne oluyor bakayım?
Ya bir dakika. Koyun kaçıyordu da o yüzden. Onu öldürmeye çalışıyordum.
Ha, ne koyun? Ya build'ini yap, koyun moyun yok burada kardeşim ya. Biz burada yarışma yapıyoruz.
Ya pembe bir tane görmedin mi?
Ya ne pembesi?
Pembe bir tane görmedim.
Allah Allah, görmedim öyle bir şey yok, sallıyorsun ya. Build'ini yap kardeşim. 4 dakika süremiz kaldı, acele et çabuk.
Ne? 4 dakika mı? Ya olamaz ya. Pro oyuncu hadi hadi hadi.
Hasan 4 dakikamız kaldı, acele edelim. Şimdi ne yapalım, şimdi ne yapalım bundan sonra, var mı fikrin? Aa, peluşlar. Yoksa düşündüğüm şey mi?
Yani abi peluş yani peluşla oynadım ne oldu?
Oo, galiba peluşu çizeceksin Hasan, doğru mu tahmin ettim?
Doğru tahmin etmem ama güzel fikirmiş çizeyim.
Çizelim arkadaşlar, o zaman Samet Parlak peluşlarını çiziyoruz. Sen Jerry Hasan'ı çiz, ben Samet Parlak.
Ah tamamdır.
Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Kendimi çiziyorum. Bakalım kendimi güzel çizebilecek miyim? Bu arada sizlerin bana gönderdiği fotoğrafları görüyorum. Beni çizmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Gayet güzel çizmişsiniz arkadaşlar. Canavara benzedim biraz ama arkadaşlar korkmazsınız değil mi? Aa, en önemli şeyi unuttuk arkadaşlar. Şurada S olması lazım. Ama bunu nasıl yapacağım ki? Alanım çok dar. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bence hile bunu anlar ama. Heh, şöyle yapsak. Yani. Bir tık sola çekelim mi arkadaşlar şunu? Heh, şu an daha iyi oldu gibi. Samet Peluş diyelim. Evet, koyuyorum. Koy sen de.
İlk sen koy. Bu ne ya?
Aa, koydum. Ne var oğlum? Böyle çizebildim. Seninki nasıl?
Vay.
Gayet güzel.
Oğlum senin paletin de büyükmüş ya. Ben gittim küçük paleti aldım. Onu nasıl alıyorsun ya?
<laughs> Canvas.
Evet bakalım gelmiş mi arkadaşlar?
Aa gelmiş.
Gelmiş mi? Hani nerede göremiyorum.
Evet gel gel gel. Sadece senin gelmiş.
Aa, vallahi benimki gelmiş. Demek ki ben güzel çizmişim Hasan. <laughs>
Ya yürü git ya. Torpil ver abi ya.
Oğlum hile hile, ben ne yapayım yani? Neyin torpili olabilir ki? Evet arkadaşlar, bakın bakalım güzel çizmiş miyiz? Elimde peluşun kendisi var. Burada da build var. Ben 10 üzerinden 9 veriyorum Hasan. Sen kaç veriyorsun?
10 üzerinden 9,5.
9,5 mu? Oo, bayağı iyi, bayağı iyi.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bana gönderdiğiniz fotoğrafların hepsini görüyorum. Cansınız, iyi ki varsınız. Ve fotoğrafları şu an videoda ekrana koyuyorum. YouTube'da, topluluk kısmında falan, Instagram'da her yerde paylaşıyoruz fotoğraflarınızı. Sizler de peluşlarımızdan ve puzzle'larımızdan alarak fotoğraflarınızı bize gönderin. Hem de Instagram'da paylaşalım arkadaşlar.
Söyle ben gidiyorum.
Nereye Hasan? Dur dur.
Abi Peluş'ta fotoğraf çekilip Instagram'a atacağım.
He, tamamdır, şu an video çekiyoruz, sonra atardın. Arkadaşlar vallahi Hasan sizden önce fotoğrafını çekilecek peluşlarla.
Bay bay.
Acele edin, acele edin. Samet Parlak.com.tr'de. Şimdi ben yeni build'ime geçiyorum arkadaşlar. Ne yapalım, ne yapalım? Minecraft'taki en güçlü şeylerden birisi elmas kazma yapacağım şimdi. Paletimizi elimize alalım. Kazmamızı çizelim. Evet, şimdi sopa kısmını yapıyorum arkadaşlar. Şurası kazmamızın sopa kısmı. Burası da elmas kazmamızın şöyle uç kısmı. Hemencik buraya bir düzeltme çekiyorum. Yani olacakmış gibi oluyor ama bir türlü olmuyor arkadaşlar. Şu an bir sıkıntı var ama ne sıkıntı var çözemiyorum. Evet tamam, böyle iyi arkadaşlar. Bu şekilde yeter. Vallahi bayağı uğraştım. Hop, elmas kazmamız <laughs> arkadaşlar. Birazcık ucu yamuk oldu ama <laughs> bence gayet anlaşılır. Hilemiz bunu çözecektir. Evet. Vay, işte bu be. Elmas kazma yerine elmas çapa gibi olmuş sanki ama olsun yani birazcık. Yani biraz yamuk çizmişim arkadaşlar bak. Bu tarafı böyle uzun, bu tarafı kısa olmuş. Çünkü ben tam böyle düzgün çizemedim. Ama olsun yani. Yine bence gayet güzel. Ne diyorsunuz? Ben beğendim vallahi. Arkadaşlar hemencik görünmez olacağım şimdi. Karşı tarafa bir bakalım neler yapıyorlar ya. Hop, Tuna Tuna ne yapıyorsun?
Abi işte yapıyorum bak ya da bakma. Çok güzel şeyler yapıyorum işte. Ama seninkisinden kesinlikle daha iyi.
Arkadaşlar şuraya bakın. Tuna crafting table falan yapmış. Üstüne bir şeyler yapıyorlar. Turuncuyla beraber iyi çalışmışlar ha. En son gördüğümde sadece bir kurt vardı. O kazma mı ne yapıyorlar? Tuna'ya bak ya. Crafting table'ın üstüne kazma build'i yapıyor ve bu kazmanın gerçek olacağını sanıyor. Bunu trolleyelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz?
Pro oyuncu. Ben internetten baktım, bu kesinlikle gerçek ya. Çalışmaz ki bu. Çalışmaz ki bu mu diyorum ya? Ya bak göreceksin. Hokus pokus.
Hokus pokus falan yaptı. Yukarıdan kazma bekliyor. O zaman troll vakti. Ben kazmaya dönüşüyorum. Aha, oldum arkadaşlar.
Hok.
Vallahi oldum.
Ha?
Pro oyuncu. Aha biliyordum ya bunun gerçek olacağını be.
Ne emredersen emret. Ben senin kazmanım. İstediğini yaparım.
Şimdi ne yap biliyor musun? Tam olarak şurayı kaz bence.
Şimdi benim yeteneklerimi gör. World Edit yeteneklerim vardır benim. Mesela buradan şuraya kadar kazmamı mı istiyorsun? Bu kadar yeterli mi?
Yeterli.
Üstad bak kazdım.
Oo, nasıl yaptın ya?
Arkadaşlar şuna bakın, inandı ya. Bakalım başka ne isteyecek.
Kazma beyefendi, karşıda iki tane enayi var. Onların building'i kırabilir misin?
Ne? Enayi mi var? Oğlum sen kime enayi diyorsun? Tamam kırıyorum bu elini. Bak şimdi iki tane enayi.
Nereye gidiyorsun?
İki tane enayi demedim mi?
Nereye gidiyorsun? Yapma! Yapma pro oyuncu!
Aa, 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 aa. Kırdım bu ellerini.
Ya pro oyuncu kurtarsana.
Giderim böyle. Enayi sizsiniz. Enayi sizsiniz. <laughs> Vallahi bu arada son bir dakika süremiz kaldı. Bayağı da iyi kırdım ha bu ellerini. Tuna! Son bir dakika süremiz var.
<laughs> Of ya.
Ağlama ağlama.
Ya adam ya.
<laughs> Oo, ağlama sesleri geliyor yine arkadaşlar. Hemen son hilemizi de çalıştıralım. Evet arkadaşlar, bu sefer ne yapacağız biliyor musunuz? Son dakikamız kaldı. Buraya Minecraft yazısı yazacağım. Hasan da birazdan gelir herhalde, fotoğraflarını çekmiştir diye düşünüyorum. Şöyle son dakikamızda Minecraft yazalım. Oğlum sığmadı ya. Arkadaşlar buraya sığmadı. Aynen bu şekilde yazıyorum arkadaşlar, aşağı doğru. Tak dedik ve koydum. Bakalım. Vay! Gerçekçi Minecraft yazısı gelmiş arkadaşlar. Şuraya bakın. Woohoo! Hasan olsa da görse ya. Hasan neredesin? Aa, ne ara geldin?
Fotoğraf çekelim geldim işte.
Çok iyi olmamış mı yazı? Şuradan bak, şuradan bak, gel.
Ne bu? Bakmadım ki hiç.
Minecraft yazıyor. Şuraya bak.
Oha çok iyi lan.
Tam da Samet Parlak Peluş'un üstünde arkadaşlar, çok iyi. Bence çok başarılı bir yapı kapışması oldu. Ne diyorsun Hasan? Bu arada son 10 saniyemiz kaldı Hasan. Çabuk durduralım karşıyı. Gel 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 gel. Tuna! Broncu! Duyuyorsunuz mu? Alo! Bitti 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 bitti.
Bitti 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 bitti
Ne?
Hasan şuraya bak, şuraya bak.
bitti.
<laughs> 10 dakikada yapa yapa bunu mu yapabiliriz? Bu ne oğlum, koyun mu bu?
Hayır ya. Kurt bu kurt. Avu!
Hasan bu nasıl kurt sesi yapıyor ya? Bu ne? Minecraft'taki toprak bloğu mu?
Evet, simli ama üstü.
Oo. Tamam, dürüst olacağım. Kurtu beğenmedim ama toprak bloğunu beğendim Hasan. Ne diyorsun sen?
Yani
Yani çok böyle zahmetli, zor bir şey olmasa da güzel yani. Crafting table nasıl olmuş?
güzel.
Ben de beğendim de bu delikler niye var? Crafting table'da niye delikler var?
Çünkü bir tane kazma bunları şey yaptı işte, yok etti.
Yani pro oyuncu mu?
Hayır, pro oyuncu değil, bir tane elmas kazma.
<laughs>
Neye gülüyorsunuz ya?
<laughs> Ya bu kazma nasıl kıracak bunu?
Allah Allah.
Ben anlamadım ki yani. Hasan bu ne saçmalıyor ki bu Tuna?
Kırdı.
Kazma canlandı mı anlamadım ki.
Evet, canlandı, ben böyle tıp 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 tıp.
Ya Tuna ya. Vallahi güldürüyorsun bizi. Ulan Minecraft'ı bilmesek bile diyeceksin ki buraya eşek arısı geldi. Burada bizim bulutlarımıza zarar verdi falan diyeceksin.
Evet abi, eşek arıları gelmişti. Nereden bilmiştin?
Eşek arısı mı geldi? Ya bırak ya. Oldu olacak bir dedik ki şişko Steve'ler geldi buraya de.
Ama gerçekten Cisco Steve'ler de gelmişti buraya.
Ya aynen.
Nereden biliyor bunları ya?
Ya sallıyorsun ya. Arkadaşlar sakın yorumlarda yazmayın bizim yaptığımız, tam aramızda. Galiba Tuna delirmiş arkadaşlar galiba. Kafayı yedi galiba. <laughs> Allah Allah. Tuna gel gel. Pro oyuncu gel Tuna gel. Şimdi bizim bulutları göstereceğiz. Tuna ama gözlerini kapatmanı istiyorum. Gel.
Kesinlikle atmıyorum.
Gözlerinin tuşu mu var? Kapatma tuşu mu var?
Wow! Ay bir dakika.
Oğlum niye açtın hemen gözünü? Nasıl? Şişko Steve.
Bu köpek de ne be? Gözlerinde niye bir delikler var?
Oğlum bu kurt kurt. Bu nasıl olmuş? Yavaş bak oğlum, yavaş, acele etme, hızlı hızlı bakıyorsun.
Harika olmuş ya. Ama bizimkiler daha iyi tabii.
Ya Tuna bırak ya. Peluşlarımız nasıl peluşlarımız?
Korkutuyor beni. Peluslar. Keşke bende de olsaydı bir tane.
Sana hediye göndereyim Tuna, ister misin?
Evet evet evet. Lütfen.
Tamam, videodan sonra sana hediye göndereceğim. Peluşumuz sana da gelecek o zaman.
Yaşasın be.
Ama fotoğrafını çekilip Instagram'a falan paylaş, tamam mı? Beni etiketle. Samet Parlak 2 sayfasını etiketle. Arkadaşlar siz de etiketleyebilirsiniz, unutmayın. Gel gel, burada pembe koyun var. Minecraft yazısı var. Nasıl olmuş? Bak buraya bak.
Oo, Chicken Jockey ile kazma mı? Kazma nereden çıktı?
Niye korkuyorsun bunlardan?
Oo, Allah kaç kaç.
Niye korkuyorsun? Gel gel, bu canlı değil bu. Bu bu. Gel, canlı değil bu.
Ne alaka, ne alaka?
Gel. La oğlum bu build vurma build'e.
Oğlum kırma kırma kırma.
Kırma.
Çok kötü bir tane kazma.
Anladım. Senin galiba bunda kötü anıların var. <laughs> Neyse. Gel bakalım buraya, gel bakalım.
Sus.
Sence en güzel hangisiydi Tuna?
Bence en iyisi Samet Parlak pelusu.
Vay. Cansın, o zaman al sana bir tane peluş hediye ediyorum. Gel bakalım. Evet, peluşunu veriyorum.
Oo, ne kadar büyük be.
Bu senin. Arkadaşlar.
XXL modeli mi bu?
Evet. Yapı kapışmasını sizce Samet Parlak ve Hasan mı kazandı? Tuna ile Pro Oyuncu mu kazandı? Yoruma yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyacağım. Bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ekranda tıkla gel kanka, tıkla gel. Bay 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 bay.
Bay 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 bay.
Bay bay.